Teşekkür ediyoruz tabii öncelikle Sayın Bakanımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Harikasınız. Artık start için son anlar. Ve günün ilk startı verildi. Günün ilk startı, günün ilk startı verildi. Günün ilk startı Ordu Triatlonu'nda günün ilk startı Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler ve Triatlon Federasyonu Başkanımız Sayın Bayram Yalçınkaya tarafından verildi.
Dedim şöyle vapur
Kendilerine yürekten teşekkür ediyoruz. Ve M3 kategorisinde günün ilk yarışmacıları şu anda Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler ve Federasyon Başkanımız Sayın Bakanımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Harikasınız. Duba'daki dönüşleri gerçekleştirdikten sonra onları geldi. Bakalım Erzurum törenlerini tersine akıtmayı becerebilir. İşte İzmirliler, hemşerilerim. Balıkesir'den gelenler nerede? Balıkesir'den. Balıkesirli burada. Antalya'dan, Alanya'dan gelenler var. Ve kadınlarda şampiyon geliyor.
Haydi hanım. Haydi hanım.
Çok iyisin. Hadi anneciğim. Hadi Kaan. Hadi çok az kaldı. Aa, çok az kaldı.
Bravo. Hadi bakalım, bravo.
Doruk Ahmet! Hadi oğlum! Hadi oğlum! Doruk! Hadi Ahmet! Doruk, Doruk, Doruk. Doruk! Çekilin, koşu parkuru burası. Hadi, hadi oğlum.
Yok, bizim sporcular yarışıyor şimdi. Evet.
İzmir. Ya İzmir halkı sporu seven bir şey yani. Biz de seviyoruz. Çocuklarımızı destekliyoruz. 5 senedir bu spor işte çocuğum. Bütün yarışlara Allah'a şükür katılmış hocam. Memnunum, memnunum. Evet.
Yarış güzeldi. Parkur çok iyiydi çünkü düzdü ve yani Yani çok iyi parkurdu. Şu an yorgunluktan pek bir şey söyleyemiyorum. <laughs> O kadar aklıma bir şey gelmiyor.
Ordu'yu nasıl buldun peki?
Ordu güzel. Daha önce de gelmiştim 2018'de. Bayağı geliştirmişler 2018'den bu yana. O açıdan çok olumlu buldum Ordu'yu. Güzel yer.
Güzel bir yarıştı. Yani ben de en son 2018'de yarışmıştım. Parkur olarak gerçekten çok güzeldi. Yani keyif aldık koşarken falan. Güzel yani, herkese tebrik ediyorum, yarışan herkese.
Parkur çok güzeldi ama biraz <laughs> zorlandım. Zor ama güzel. <laughs> Böyle güzel yani.
Triatlon Federasyonu ile beraber yaptığımız bu faaliyet büyük bir ses getiriyor. 837 sporcu 6 kategoride yarışıyorlar. Dolayısıyla büyük bir etkinlik ve aynı zamanda da triatlon bildiğiniz gibi yüzme, bisiklet ve koşudan oluşuyor. Ailelerin heyecanını görüyorsunuz. Bu aynı zamanda aileler de geldiler. Bu 837 sporcu aileleri geldi. Hem bu şehrimizin tanıtımı bakımından da önemli. Başta tabii sportif faaliyetler olmak üzere. Buradan çıkanlar da hakikaten önemli spor dallarında hem başarılı oluyorlar hem de sağlık kazanmış oluyorlar. Dolayısıyla fevkalade güzel bir hareket.
Gerçekten Ordu, gelen camiamızdan gelen insanlardan da çok olumlu tepkiler alıyoruz. İnsanlar hayran kalıyorlar Ordu'ya. Burası bir spor şehri olabilir. Burası gerçekten özellikle su sporları alanında Sayın Bakanımızın da ben biliyorum çok ciddi yatırımları var. Gerek kano branşı olsun, gerek triatlon olsun, gerek su sporlarına olan ilgisi olsun. Gerçekten burada bir vizyoner bir şehir oluşmuş. Bizim biraz önce bir velimiz de Sayın Bakanımıza bu vizyondan dolayı teşekkür etti.
Estağfurullah. Estağfurullah.
İzmir'den gelen bir velimiz. Biz burada olmaktan çok mutluyuz. Camia olarak mutluyuz. İnşallah burada önümüzdeki sene bakanımızla birlikte Karadeniz'e kıyı ülkelerle ilk uluslararası yarışı gerçekleştirebiliriz diye düşünüyoruz.
O güzel.
Bunu da inşallah burada bir ilk olur.
İnşallah.
Uluslararası platforma taşırız. Böylelikle buraya spor turizminin de etkisini katmış oluruz diye planlıyoruz.
Evet. Ayrıca bildiğiniz gibi Kano Park'ta da uluslararası yarışmalar yapacağız. Triatlon'daki zaten kardeş de sayılır. İkisi de hem su var, bisiklet var, koşu var. Kano'da denizde yapılan bir çalışma olduğu için bu da ayrı bir renk katacak. Hakikaten şehrimiz bir bütün. Valiliğimizle birlikte yaptığımız, federasyonumuzla yaptığımız çalışmalar bu bizi çok mutlu ediyor.